Çoluk çocuğumuza lazım olacak.
Evet.
Çoluk çocuğumuza yoksa
İnsanoğlu var olduğu sürece bu lazım olacak bir ilim yani hocam.
vardır, muhakkak olacaktır. Yani ben bu ilmi illa öğreteceğim. Ben bunu ben birisine öğreteceğim. Ama nedir, kimdir bil, ona ben karar veremiyorum.
Hmm.
Ona Allah bilir ne zaman nereden ne çıkacak bilemeyiz. Ama bunu birisine öğreteceğim yani.
Onun için çok fazla da böyle meraklanmaya, meraklı olmaya gerek yok.
İnşallah. Yok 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 yok.
Hocam astral seyahat nedir? Lucid rüyayla bağı var mıdır? Cinni midir yoksa rahmani midir?
Vallahi böyle bir şey yok. Ben hiç öyle bir şey görmedim. Eğer asla seyahat, seyahat olsaydı ben gider gelirdim yani.
Ben de şimdi ilk defa böyle bir şeydi. Astral seyahat.
Bak şu var. Bak seyahatte şu var. Mesela hocam telepati diye bir şey var. Mesela biz bay, ben öyle an gelirim, ben bayılırım. Yani istediğim zaman kendimi bayıldırırım. Şimdi doktorlara bunu dediğimde doktor diyor ki acaba bu hasta mıdır? Öyle değil ha. Ben bayıldığımda Gaziantep'te adamın cebinde ne var görürüm onu. Veya ben bir hastayı bayıldırayım. Diyeyim ki bu adamın cebinde kaç para var, lirasına kadar söyler.
Bende bir lira var hocam.
Şimdi <laughs> şimdi bu astral seyahat, mesela biz bazen şunu yaparız. Davetiye kurduğumuzda beyin uzvuyla gidersiniz. Mesela o cin nereye gidiyor? Kaçıyor. Cin insanın üzerinden kaçıyor. Nereye gidiyor? Denize giriyor. Beyin onunla denize girer. Hmm. Nereye gidiyor? Bir işte mağaraya giriyor. Beyin onunla mağaraya girer. Onu oradan alacaksın. Tam davet edip kediriyor onu. Kedirince yerini zaten görüyorsun. Geldiğini hissediyorsun. Onu ya ben göreceğim ya hasta görecek. Hasta gördüğünde bayılıyor, yerden yere vuruyor. Zıng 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 yapıyor. Beş kişi tutamıyorlar onu. Görüyor onun geldiğini, onunla oraya gittiğini, karşılıyor yerden yere vurduğunu. O anda onunla oluyor. Bir de ben görürsem zaten ben davetiye kurarak kediriyorum. Ama ben davetiyeyi alıyorum, hastaya eziyet vermiyoruz.
Hmm.
Yani bu yöntem çok farklı. Astral seyahatte e, gerçekten astral seyahat diye bir şey yok. Mesela insan burada bazen şunu yapar. Gözünü kapatırsın, ben Kabe'yi görüyorum. Hissedersin, algılarsın. Ama gerçekten orada olur musun? Olmazsın. Bunun telepati yönünü söyle. Bak telepatiyle beraber oradaki bu işten anlayan birisi. Mesela benim arkadaşım var. Kabe'de olsun. Orada ne yaptığını buradan ben baktığım an gözümü kapatayım, görür, hissederim, algılarım.
Telepati.
Telepati bu başka bir şey. Bak burada ilim bak. Biyoenerji, telepati, bu ilim başka bir şeydir. Hepsi birbirine çok yakındır ama dalları ayrılır. Yani bir yerde kopar, ayrılır. Onun için bunu çok iyi bilmek lazım. Astral seyahat öyle kolay bir şey değil.
Lucid rüya.
Nasıl?
Lucid rüya diyorlar hocam.
Ben öyle bir ilk defa sizden duydum öyle bir Lucid rüyayı ilk defa duydum. Yani yok.
Ben de ilk defa duydum hocam. Ben biliyorsunuz <laughs> size sordum.
<laughs>
Şimdi hocam bir enerji yapabiliyorum. Enerjiyi çok net hissediyorum. Ne yapmam gerekir? Bu alana kendimi geliştireyim yoksa yapmayı bırakayım mı demiş.
Mesela ben e, benim oğlan da biraz böyle bilir biyoenerji. İlk önce annesini bayıldırdı. <laughs> Annesini böyle ileri geri çeker. Biyoenerjilerde şu eldeki sıcaklık çok önemlidir. Bazı insanların vücut içisi Çakraların açık olması ve beynin içgüdüye hazırlıklı olması enerjiyi olgunlaştırır. Mesela e, bir kalemi böyle yaparsınız, kağıda tutarsınız, mıknatıs onu alır.
Evet.
Bilimsel olarak alır.
Evet.
Bir insanın üzerinde ağrı olur veya başında ağrı olur. Şu elinizin ucuyla şöyle yavaş sürtmeden yavaş yavaş yaparsınız, o ağrı oradan kaybolur. Eğer elinin sıcaklığı adamın başına ilişkilendiriyorsa, ya o sıcaklığı hissediyorsa o ağrı yavaş yavaş biyoenerjiyle alır. Biyoenerjiyi çok iyi bilen birisi de yapabilir. Hiç bilen, üzerinde enerjisini bilmeyen bir kişi rastgele de yapabilir.
Hmm.
Ya hiç problem değil. Mesela ben hastaya hayatı gelim. Eğer üzerinde bir etki varsa hasta gider gelir. Normal bir kişiyi yap, gidip gelmez. Bu iki şeye bağlıdır. Birincisi gerçekten enerjidir. Güçlü var, güçlü yapabiliyorsunuz. Birisi de telkindir. Hasta telkine yatkındır. Bunun ikisini ayırdığın zaman, birbirinden ayırdığın zaman işte bunun şifasını oradan alıp bulabiliyorsun.
Hmm.
Onun için elde enerji, yani bizde enerji olmasa zaten biz bu işi yapamayız. Yani enerjisiz biz bu işi yapamayız. Biz sonuçta bir enerjiyle uğraşıyoruz ya.
Evet.
Yani sonucumuz bir enerjiye dayanıyor.
Sizde de var mı hocam biyoenerji?
Tabii vardır. Ben ama herkese yapmam. Ben mesela bir insanlar, şu insanlara şunu söyleyeyim. Şimdi diyecekler ki ya doktorluğa el attı. Değil. Bazı nöroloji hastaları vardır. Doktorlukturlar bunlar. Baş ağrılar olur. İşte az doktora giderler, ilaç alırlar. İşte bir sürü şey sıkıntısı olur. Bakın hiç unutmasınlar. Baş ağrısı olan bir insan. Bunu denemekte bir zarar yok. Denemesin. Denesin, hiçbir şey olmaz. Deneyebilir. Çıkacak şöyle çamın kenarına. Mesela balkonun kenarına veya bir çamın kenarına. Altına düşmeyecek şekilde kendini ayarlayacak. Evin balkonunu açacak, çamını. Şu ellerini açacak. Üç İhlas bir Fatiha okuyacak. Şu gözlerini kapatacak. İki dakika, üç dakika böyle ovalayacak. Ve elini şöyle yapacak, şöyle ovalayacak. Bakın, ellerini açtı. Üç İhlas bir Fatiha okudu.
Gözler açık.
Tabii gözler açık.
Tamam.
Okudu. Sonra elini böyle getirdi. Üç İhlas bir Fatiha okuduktan sonra şöyle üç dakika ovalayacak. O kadar ovalayacak şu gözler böyle ovalanacak. Üç dakika hiç bakmadan ve elini açtığında hiç sağa sola bakmadan tek gökyüzünün masmavi haline bakacak.
Hmm.
Böyle masmavi haline böyle baksın. Bakacak ki kafasından bir şey uçup gidiyor. Bunu yapsın. Bak bunu İsviçre'de, Basel'de ben kendim resmi olarak yapıyorlar. Orada gördüm. Orada ben biliyorum. Ben dolaşmadığım yer kalmadı. kalmadı. Bunu yapsınlar. Bakın ne kadar fark edecek görecekler. Gene doktora gitsin. Gene doktorun verdiyse içsin. Bu kadar basit. Bak kolay iş.
Bunu da denesin yani.
En az yüzde sekseni düzelir. Bak en az.
Ne yapsın şimdi bu? Yapmasın mı hocam?
Kesinlikle. Yani ben olsam uğraşmam o işle.
Uğraşmasın.
Bakın biyoenerji çok yoğundur. Vücudunuzdaki enerji gidiyor bir defa.
Hmm.
Yani siz negatifle pozitifi değiştiriyorsunuz. Bunu nereden alacaksın o enerjiyi sonra? Verdin. Nereden alacaksın? Nerede boşaltacaksın? Sağdan aldın, soldan verdin. Veya soldan aldın, sağdan verdin. Ver bir iki bir iki üç, ondan sonra pestilini sıkar, dökülürsün, başla başınız ağrımaya. Enseler dökülür. Ayaklarda halle kal- kalmaz.
Hmm.
Ve sıkıntı olur. Hele bağlı insanlarda, mesela erkeklerde böyle çok kolay bağlı insanlar olur. İşte eşiyle ilişkiye giremez, sıkıntısı olur. Hele bunlar hiç yapmasın. Çok sıkıntı. Bu, bu yöntem e, kendini geliştirebilir. Annesine, babasına, kardeşine yapabilir. Bunları yapabilir. Ama bunu
Karşıdakine zarar vermez değil mi o biyoenerjiyle?
zarar vermez. Kesinlikle zarar vermez.
Hmm.
Zararla bir işi yok.
Ya ağrıyan yere böyle şey yapabilir yani.
Tabii yani adamın başı ağrıyor. Şu elini şöyle bir de Fatiha suresini okusun. Şöyle yavaş yavaş burada elini hissettirip böyle sımsıcak olacak zaten.
Hmm.
Yani eğer kişi, başı ağrıyan kişi o elin sıcaklığını hissediyorsa şöyle çeksin. Şöyle çeksin zaten görür onu, hisseder. Biyoenerjiler de böyledir zaten.
Hmm.
Mesela
Bu ağrı için mi biyoenerji iyidir?
ağrı.
Başka ne, ne için iyidir mesela biyoenerji?
Bu ağrı. Mesela e, bizim benim tanıdığım çok bu işte uzman olan kişiler var. Bazen e, ben onlara bilerek gönderiyorum de araştırıyorum, deniyorum oluyor mu olmuyor mu. Mesela bize bağlı olup ilişkiye giremeyen kadınlar olur. Vajinismus denen doktorlar. Hmm. Bunun bir yöntemi doktorlarla ilgilidir. Bir kısmı da vajinismus der ama değil. Kendini kasar. Yani ilişkiye girdiği an kendini hemen kasar. Ben bunu biyoenerji doktoruna gönderirim. O bayana gönderirim. Denerim ben onu. yüzde doksan dokuzunda başarı vardır. Bak ben arıyorum, araştırıyorum.
Hmm.
Alıyorum, not alıyorum ve soruyorum. Giden kişiye de soruyorum. Düzeldiğinde bana haber veriyorsun. Arıyorlar beni. Hocam ben düzeldim.
Ben şimdi biyoenerjiyle alakalı bu aralar biraz şey yaptım ya hocam.
Hı hı.
Fıtıkla alakalı mesela böyle biyoenerjinin iyi geldiğini öğrendim mesela.
Hocam biyoenerjinin vücut ağrılarında, vücut dengesizliklerinde faydası var mı? Var. Ben söyledim.
Hmm.
Çok önemlidir. Ama bunun meslek haline getirirse yorulur, pestilini çıkar.
Ama pestil çıkar. O zaman çok uğraşmayın.
Evet, gerek yok.
Hocam ayağımın üstünde ara ara tatlı bir sıcaklık oluyor. Bir dakika falan sürüyor. Neden olabilir?
Onun bizimle hiçbir alakası yok. Yani benim alanımın dışında o.
Şimdi benim de kollarımda, ayağımda, şu sol kolum ayağımda mesela karıncalanma oluyor hocam.
Hocam yorgunluk, stres, vücuttaki herhangi bir şeyin eksikliği olabilir, demir eksikliği olabilir, her şey olabilir.
B on iki olabilir.
Yani onun bizimle alakası yok.
Evet, öğrenmiş olduk. Ee, hocam gece eşim uykusunda korkuyla uyanıyor, korkutuyorlar beni diyor. Hocaya gittik, sübyan başlangıcı var dedi, muska verdi. Bununla geçecek dedi ama yine ara ara tekrar korkutuyorlar. Ne yapmamız lazım?
Hocam sübyan başlangıcı diye bir şey olmaz. Başlangıç yok. Ya olur ya olmaz. Sübyan da hamile kadında olur.
Geliyor hocam. Başladı şimdi, yola çıktı geliyor. <laughs>
İşte neye üzülüyorum biliyor musun abi? Ah, ben neler duyuyorum.
Mesleğimi yapayım yapmayayım diye çok uğraşıyorum da. Yani acıyorum insanlara. Böyle bir sübyan başlangıcı diye bir şey yok. Olmaz. Ve unutmayın ki sübyan kadınlarda ve hamile olanlarda da ekseriyetli olur. Öyle kolay bir şey değil. Gece uykuda korkuyorsa, sıçrıyorsa biz ona korku ayetlerini zaten verdik. Daha önce anlattık. Gelecek programda yine anlatırız. Hmm. O ayetleri okusun içsin. Bazı insanlar uyku terörü de yaşarlar. Uyku sendromu da yaşarlar. Bunlar doktorla da bağlantılı olabilirler. Akşamları defne yaprağını kaynatsın, içsin, yatsın. Bakalım bir şey oluyor mu? Denesin.
Hocam bir hasta ne dedi biliyor musunuz? Defne yaprağını dedi, yaktım dedi. Beni dedi boğmaya başladılar. Bir geldiler dedi, mahvoluyorum ben dedi. Defne yaprağını yakınca.
Ha, önce boğarlar, sonra kendi boğulur gider ama. Önce boğarlar, hasta sıkışır.
Ama ona sıkıntı veriyor. Da...
Bak onda, o anda sıkıntı verir. İşte yanıyor. O, o bo, o es. Bakın cinlerde koku diye bir şey yok. Dinle, e, cinlerde tat diye bir şey yok. Yani dilleri yok.
Evet.
Neyle tatlanırlar? Badelenirler. Onlarda ikla var. İkla, algılama. Enerjidir. O defne yaprağının kokusunun olduğu yerde asla oturmaz. Yani düşünün ki bir yolun kenarından geçiyorsunuz. Bir köpek ölüsü, bir leş ölüsü vardır. Nasıl kokar? Biz orada beş dakika gidip onun yanına durar, hatta bakmak bile kafa, bakamayız, kafamızı çeviririz. Bunlar bundan daha fena olurlar. Hmm. O insanın üzerinde muhakkak vardır. O anda onu yakıyordur, o içeride şiddetleniyor. Çıkacak, çıkamıyordur. Asla şiddetlenir. Çok kötü boğulur ama çıktıktan sonra bir daha gelmez.
Tamam, evet. Evet.
Bak çok kolay bir yöntem aslında. Ha nasıl gelir biliyor musun? Eğer gelirse. Bazı arılar vardı, kovanlarını takip ederler. Oğul vereceği zaman bir boş kovan ararlar, girerler. Hmm. Bunu eğer mimlediyse gelir. O anda hemen Ayet-i Kürsü, Felak Nas suresini okuyacak, bir bardak suya içecek o defne yaprağından sonra.
Peki bu dediklerinizi yaptıktan sonra da hala kurtulamıyorsa?
O zaman o üzerinden alıp yakılacak. Yöntemi bu. Hocam bunların inatçıları vardır.
Şimdi hocam, e, programdan önce de mesela arayanlar oldu.
Yakılmadan olmaz.
İşte Almanya'dan var, İsviçre'den var, Türkmenistan'dan var, yurt dışından birçok yerden var. Veya şehir dışından e, arayan kardeşlerimiz var.
Evet.
E, gelme imkanları yok.
Evet.
Nasıl yapacağız diyorlar. Yani burada bununla ilgili biz nasıl bir şey yapabiliriz diyorlar.
Şimdi ben ben sihirden, büyüden, nazardan, cinlerden korunmak için ayetleri verdim zaten.
Alma, yakma.
Veriyorum da.
Evet.
Bunları veriyorum. Bunlar benim yirmi dokuz senedir yaşanmış olduğum ve tecrübe etmiş olduğum ayetlerdir.
Evet.
Bunların hiç böyle atlama şeyi yok. Eğer çok tehlikeli, riskli bir şey oluyorsa, üzerinden hala gitmiyorsa o yakılacak. Şimdi biz ancak mesela bir diş doktoruna gitmeden dişiniz çekilir mi? Çekilmez.
Evet.
Şimdi biz de onu göreceğiz ki hangi tayfadandır, nedir bilebileyim ki onu alabileyim.
Ha.
Şimdi ben desem ona yanına bir hoca çağır. Bana ismini, anne ismini ver. Ben o tayfayı alayım desem, yakayım derse hasta orada. Bir, ya kalp hastasıysa. İki, ya kalp pili takıyorsa. Üç, ya beyninde bir pil varsa.
Hmm.
Tak orada dişer, başımız belaya girer. Bu riskli iş. Hiç uğraşmamak daha iyi.
Yani onun için öldüremez ama ben öldürürüm. Bu riskli bir şey. Yani hastanın üzerinde Allah göstersin bir kalp var onda.
Allah muhafaza katil olursunuz yani.
Daireyi kurdun, daireyi kurdun, cin gelmek istemiyor. Daireyi orada savaş var, hasta kasıldı. Nefessiz kaldı, dilini yuttu gitti.
Hmm.
Ehliyetin yok. Adam öldürmüş gibi cezan var. Onun için riskli işlere girmeyeceksin. Bir defa kendine reva görmediğini başkasına reva görmeyeceksin.
Evet.
Onun için ben işim sağlam yaparım. Ben göreceğim, alacağım abi. Benim işim sağlam olacak.
Görmeniz gerek. Onun için yurt dışına belli zamanlarda gidiyorsunuz.
Ben mecbur Almanya'ya gidiyorum. Almanya'ya kadar. Ne kadar giderim bilemem ama bu ara gidiyorum. Sık sık gidiyorum.
Hmm. Peki Asya ülkelerine falan o taraflara bir şeyiniz olacak mı?
O taraflara hiç gidemiyorum. Ben inan, e, ben yetimhanelerim var.
Yani Türkmenistan'da, Kazakistan'da falan oralarda mesela izleyenler...
Zaten orada çok insanlar geliyor buraya yani.
Hmm.
Orada çok insanlar buraya geliyorlar. Ben yetimhanelerim var. Başka işlerle de uğraşıyorum. Bizim işimiz sadece bu iş değil. Ben öğleye kadar bu işle uğraşıyorum.
Evet.
Ben kendimi bu işe versem zaten nefes alamam.
Evet.
Yoruluyoruz. Ama bu, bu ilimleri bakın bunları birileri evet öğrenecek, adam bulup öğreteceğiz. Ama bunlar istiyorum ki böyle bilinçli, planlı, projeli olsun.
Aklı başına bir insan.
Aklı başında insanların elinde olsun.
Evet.
Çünkü adama silah veriyorsun, içine mermi koyuyorsun. Ne tarafa isterse mermiyi atabilir.
Allah muhafaza.
Yani bu böyle.
Evet. Kısa bir araya gidiyoruz hocam. Kısa, yanlış anlaşılmasın. Değerli dostlarımız da çaylarını tazelesinler. Değerli hocamla devam edeceğiz. Hatta şöyle bir şey yapalım. Geçen programda verdik ama yine ilerleyen dakikalarda kaleminiz, kağıdınız, belki yeni izleyenler vardı. Neler yapılması gerektiği alakalı surelerin ne kadar okunması lazım, hangi sureler okunması lazım, onları da bir daha tekrar etmiş oluruz. Kısa bir ara ardından buradayız efendim. Evet efendim, devam ediyoruz. Çaylarımızı tazeledik. Hocam, e, şimdi dedik ya biraz önce kalem kağıdı alın dedik. E, tekrar edeyim ben. Eksiğim yanlışım olursa siz de hemen müdahale edin hocam.
Olur.
Cuma günü gece korkanlar için salah vakti, değil mi hocam?
Evet. Evet.
Meryem suresinin tamamı.
Evet.
Cin suresi bir on üç dahil.
Evet.
Rahman suresi on bir ayetel kürsi, üç İhlas, bir Fatiha.
Tamamı. Evet.
Bu ne yapılacak? yedi bardak suya
Onun altına bir de Zümer suresi var.
Zümer suresini de ekleyeyim bunu hocam.
Onu da ekleyin. Zümer suresi.
Tamam. Zümer suresi. Bunu da ekledim hocam.
Bunu cuma günleri okusunlar. Yedi bardak suya ve bir bardak okusunlar. Yedi bardak yapsınlar.
Ha, çoğaltabilirler onu.
Çoğaltabilirler.
<clears throat> Tamam.
Ama e, bunu her akşam kim korkuyorsa ona bir akşam bir bardak versin yatsın.
Yatmadan önce bir bardak içecek.
Bir bardak içsin yatsın.
yedi gün mü devam edecek?
Yedi gün.
yedi gün.
O, bu, bu sayılar çok önemlidir. Yani bir gün aşağıya bir gün yukarı olmayacak.
Yani bir gün atlasın o da olmaz.
Yani atlaması daha iyi olur ama en azından yedi bardak olacak. Yani sekiz olmayacak. Nasıl tesbih otuz üçtür?
Hmm.
Peki şimdi birisine diyorsunuz ki al bu su iç, sana iyi gelecek dediğinde mesela o onu içmiyor. Çaya döksek, çay suyuna mesela koysak, her akşam bir bardak çayından versek onu hocam.
Eğer o suyu içsin, vücuduna girsin de ne içerse içsin.
Tamam.
Nasıl bir ilaç alıyorsunuz? Doktora gidiyor hasta, ilacı kabul etmiyor ama bir damla veriyorsunuz. Gizli gizli çayına, yemeğine koyuyorsunuz.
Hmm.
Önemli olan vücuda onun girmesidir. Bu eğer bu ayetli, bunlar tesirli ayetlerdirler. Bu kana karıştığında onu gece uykuda, uykuda korkutacak olan hiçbir şey ona yanaşamaz. Yanaştığında önce kendisi korkar, sonra onu korkutur. Korkutamaz çünkü kaçar.
Hmm. Bu şimdi büyükler için olan değil mi hocam?
Evet.
Ergenler için. Bir de çocuklar için olanı var.
Evet.
Cin suresi bir on üç dahil, Rahman suresinin tamamı, on bir ayet-el kürsü, üç İhlas, bir Fatiha.
Bir Fatiha. Bunu bu Zümer suresinin küçükleri de ekleyebilirsiniz, büyükleri de ekleyebilirsiniz. Bunu eğer Cuma gününe denk gelirseniz Zümer suresini ekleyin.
Hmm.
Cuma gelmedi de benim çocuğum salı günü korkuyor. O zaman Zümer suresini eklemeyin. Bak, Cuma günü olursa Zümer suresini ekleyin.
Ha, tamam. Cuma günü okuyacaksanız salah vakti, şey saati.
Tamam. Tamam, orada onun hatimi var çünkü. Sele vakti.
Tamam.
Ama eğer Cuma gününe rast gelmedi, ya benim Cuma'yı beklemem, benim çocuğum pazartesi korkuyor.
Tamam.
Yani bunları yaparken de bir de şunu yapsınlar. Yani bunu doktorla da görüşsünler. Belki uyku terörü vardır, belki uyku sendromu vardır, belki başka bir şey vardır. Çocuk korkulu bir şey izliyor internette, gece başına geliyor. Yani alıyor iPad'ini akşama kadar internet, internet, iPad, çizgi film, çizgi film, çizgi film.
Ha.
Onun tesirinden hala çocuk o uykuyla, o korkuyla, o şeyle yatınca zıplar. Bu her şeyi de bunlar düzeltecek de bir şey yok. Onu düzeltecek olan anne babadır. iPad'ini, telefonunu, her şeyin elinden alacak o anda.
Evet.
Mesela ben bu ayetleri verdikten sonra insanların annelerine şunu söylüyorum. Evde çizgi film dahi on beş gün izlemesinler diyorum. Çizgi film dahil.
Bir görün bakalım. Acaba çizgi film mi yapıyor, izlediği şeyler mi yapıyor, yapmıyor mu?
Tabii, çok önemli.
Hmm.
Çok önemli.
Şimdi hocam nazar için bir insan çok nazar oluyorsa Kalem suresi elli birinci ve elli ikinci ayet-i kerime, Zümer suresinin tamamı.
Evet. Tamamı.
üç bardak suya okunacak.
Ne zaman? Sabah gün ışığı açarken, doğarken, tan ağarırken,
Yani güneş doğarken, bir dakika hocam onu not edeyim şimdi, güneş doğarken ben bunu şimdi çekip yolluyorum ya hocam.
tan ağarırken.
Evet.
Hatta bunları biz bir kitap yapın da burada da hayrımızı da verin gitsin. Yani siz bunları millet faydalansın. Bunlar da ben bir kitap yapayım size de.
Tamam.
Veya siz yapın. Millet bunlardan faydalansın.
Ben bu, o zaman <clears throat> bizim Mustafa abimiz var. Matbaacı Mustafa abimiz. Hemşerimiz zaten.
Çok güzel.
Yaparsa o yapar. Güzelce hazırlasın kitabı hocam. Size bir kontrolünü yapın.
Tabii de ben zaten kendim bir kitap yazacağım.
Takrizini.
beş altı ay sürer ama siz bu arada bunları da yapın.
Aynen. Bu en azından programdaki soru cevapları bir kitap haline getirelim.
Problem değil yani. Tabii tabii tabii.
Bunu yapalım. Tamam.
Bunu da güneş doğarken, tan ağarırken deriz.
Güneş doğarken.
Güneş doğarken deriz. Bak bunlar çok önemlidir.
Hmm.
O anda okuyacak onu. O anda okumazsanız bakın yani e, yoğurdun mayalanma kıvamı vardır.
Çünkü ayetlerin ebced hesaplarında gizli sırları vardır. Mesela elif, lam, mim diyoruz. Mesela elif, lam, mim'in manasını anladın derseniz herkes bir durur önce. Allah Allah der. Şimdi ayetlerin gizli esrarları var. Bunlar hep denenmiştir. Bunu öğlen saatinde yaparsınız, Zümer suresini eklemezsiniz ama gün ağrırken yaparsınız, bu bir baklava gibi tam şerbetli olur.
Ha.
Bu böyle.
El açması gibi olur diyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> Tamam. Sıbyan için.
Evet.
Meryem suresi, Zümer suresi, bir de Cin suresi. Ne demişiz? Cuma vakti, salah vakti, yedi bardak suya, bir de zemzem suyu, yağmur suyu da eklenirse diyor.
Çok daha faydalı.
Nisan yağmurunun suyu da eklenirse
Çok önemli. Hocam Nisan yağmuruyla ben yoğurt mayaladım. Oluyor dediler bana. Hiç unutmuyorum. Ben hatimlerden öğrendim. Bilmiyordum bunu.
hmm,
Nisan yağmurundan tuttu. Sonra Mayıs yağmurundan yaptım, tutmadı.
tutmadı.
Yani bakın o çok önemli. Nisan yağmurunda.
Hmm.
O çok önemli. Mesela yapraklar olur. Gece böyle çise derler bizim Trabzon'da, belki bilirsiniz. Yapraklarda böyle tamlalar olur.
Damlalar.
O tamlayı bile ben yoğurda, süte koydum, yoğurdu oldu. Ben hayvancılık olduğu için bunları hep araştırdım.
Hmm.
Yani o gece tan ağırdığı zaman o gecenin çisesinin akacağı su, ya Nisan yağmurunun akacağı su veya yağmur suyu. Bunlar çok önemlidir. Zemzem suyu gibidir bunlar. Bunlar tamamlayıcıdırlar.
Hmm.
Onun için birinden birinden eksik olmuyor ama hiçbir şey bulamadın. Öbürünü yapacaksınız.
Ha.
Çok önemli. Bu çocuklar için. Çocuk düşüren hanımlar içindir bunlar.
Yani sıbyan olanlar için.
Ama şimdi kanda pıhtılaşma var, doktora gitmiyor, bunu yapıyor. Olmaz.
Tabii.
Doktor işini çözecek.
Yani do- ben şunu her zaman söylüyoruz, size söylüyorsunuz hocam.
Evet.
Doktorluk işi olan ilk önce bir doktora gidecek.
Kesinlikle.
Bir bakacaksınız. Yani doktor size bir çare bulamadı. Verdiği ilaçlar fayda etmedi. Ha, baktınız ki farklı bir durum var. Bu alanda bir yapılması gerekenler var. Ondan sonra bunları yapmaya başlayın. Aa ben de o zaman bak hoca böyle dedi. Ben de demek ki böyle bir şey var. Ben bunu yapayım değil.
Ben her zaman söylüyorum. Aklı selim olmamız lazım. Yunus suresinde Allah bize her zaman söylüyor. Siz akletmez misiniz? Biz aklı selim olmamız lazım. Ondan sonra doktorun yanında bunları da yapmamız lazım. Ne var bunları doktorun yanında yapmanın? Hiçbir zararı yok.
Yok.
Ama doktor size diyor ki şunu şunu yapın da onu etkileyecek, doktorun tedavisini etkileyecek bir şey yaparsanız bu yanlış. Yani bakın, doktorun ilaçlarında verdiği ilaçlarda Allah'ın şafi tecellisi vardır. Hmm. Yani onu zannetme doktor veriyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın, aynı insan aynı anda doğar. Birisi hasta olur, birisi doktor olur. Ona Allah ilim verir, onu ilim sahibi yapar, bir doktor yapar örnek. Aynı arkadaşı da hasta olur. O doktor ona beynini çalıştırarak, aklını çalıştırarak, ilmini kullanarak ona bir ilaç verir. O Allah o doktoru vesile kılar ona. Hmm. Şifayı veren Mevlam'dır zaten, Allah'tır. İlaçta Allah'ın vermiş olduğu şafi tecellileri vardır. Sana gidin eroin demiyorum ha, egzersiz demiyorum, esrar demiyorum yani. Allah'ın şafi olduğu Şafisi vardır ilaçta. Onu il, muhakkak kullanması lazım.
Evet.
Ha hocam bu kimyasaldır. Bunu kullanmıyor. Ya adam şizofreni hastası. İlacını kestiriyorsun buna. Ben şimdi bugün birisi gene geldi. Kırıp geçiyor ortada. Şizofreni. İlaç kesilmez kardeşim. İlacını kesmeyeceksin. Yanında gene ne veriyorsan ver, ayrı bir şey. Ama niye ilacını kesiyorsun?
Hmm.
Bunda şimdi Allah'ın şafi tecellisini de o insan eğer bu doktordan da kabul ederse, ya bu doktora gittim çok iyi geldi bana. Hocam bu ağız alışkanlığımız var ya bizim.
Evet, Allah muhafaza.
Bu doktora gittim hamdolsun Allah bize vesile kıldı işte, doktor şifa verdi ama Allah vesile kıldı. Hmm. Allah şifayı veren Allah'tır. Bunları demezsek
E Allahü Teala yaratmadı mı hocam bu kadar zencefilini yarattı, ne bileyim tarçını yarattı, onu yarattı, bunu yarattı. Niye yarattı bunları?
hocam bu bitkiselleri bir bilsek, içine ruhuna girsek var ya, ruhuna.
Heh.
Yani bak ne diyorum, bir ruhuna girseniz bütün ilaçlar o bitkilerden oluyor.
Evet.
Yani biz kulağımıza böyle değil böyle tutuyoruz.
İşte yasaklandı.
Ama
Biz Yunus Emre Cem'le burada anlatıyorduk.
evet.
Ama yasaklandı, anlatamıyoruz.
Şimdi onları ilaç takviyesi olarak satılsa belki bir şey yok. Ama ilaç diye oldu mu işte tabipler ayağa kalkıyor.
Evet.
Yani düşünün, bir domuzun haram olduğunu düşünün. Ama domuzdan ilaç yapılıyor. Ama Kur'an'da haram.
Hmm.
Allah orada onu helal kılıyor. Alimler öyle fetva veriyor. Bu başka bir şey. Domuzun bağırsağından ameliyat ipliği yapılıyor örnek.
Evet.
Bunlar çok başka şeyler. Bize Allah Cenab-ı Allah haramları, helalları ve nerede haram helal olduğunu da yerini de söylüyor. Hmm. Onun için biz Kur'an okumamız lazım.
Evet.
Kur'an'da bunların hepsi vardır. Nasıl kullanılması lazım, nasıl gerekmesi lazım? Bunlar şart.
Kendi kendine böyle hocam panik atak olanlar var.
Evet.
Panik ataklarında okuyabil-, okuması gereken şeyler var mı?
O zaman panik ataklar,
Yani onu da özellikle not almak istiyorum. Yani soracağım soracağım hep unutuyorum hocam.
panik, panik ataklarla ilgili ben çok şey gördüm, çok yaşadım.
Yani ilaç alıyorlar, doktora gidiyorlar, psikolojik tedavi görüyorlar ama.
Panik ataklar, böyle, panik atak nasıldır biliyor musun? Unutursun, sizinle sohbet ediyorum, hiçbir şey yok.
Evet.
Aklıma birden geldiğinde şu anda yanma olur.
Evet.
Eyvah, seninle konuşuyorum aklım orada, bir şey oldu olacak, geldi geliyor, acaba ne oluyor?
Evet.
İşte bu panik. Bu geldikçe çoşar, geldikçe çoşar. Eğer onu o anda yendiniz, yendiniz. Hadi lan dediniz, vurdunuz tekme gitti. Baktınız hiçbir şey yok. Onun aslında en büyük ilacı ne biliyor musunuz? Bak elinizi koyacaksınız şah damarınıza. Aklınıza geldi değil mi? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ağzımı yutacaksınız üç sefer. Bak la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yuttuğunuzda eğer o korku hele üç harflerle, sihirle, büyüyle, nazarla cinniye gidiyse kesinlikle kaybolur. Ama beyin üredir. Biraz önce bahsettiğimiz gibi yani insan obsesif kompulsif bozukluğu olur. Yaptığı işin yanlış olduğunu bilir ama kendini alıp koyamaz. Bu da onun gibi bir şey olursa işte ilaç orada faydalıdır. İlacını da kullanacak. Bu ilaç da bunu uyutmayacak. Yani uyutucu ilaca gerek yok. O insan bir şeylerle haşir olması lazım. İnanın musunuz, ben çoğu insana şunu tavsiye ediyorum. İlaçlarını kullan diyorum. Günde bir saat yürüyüş yap, eve gel ılık duşunu al. O ilaç kadar etkilidir onun o yürüyüşü.
Hmm.
Ama bizim insanlarımız yürümüyor ki.
Ben adama diyorum ki şekeri pilavı hayatından çıkar. Ekmek, şekeri, pilavı çıkar. yüz yirmi yedi kilo geliyor. Şimdi ben ömrümde mesela yirmi senedir bu çayıma şeker koymam. Ekmek de kullanmam.
Allah Allah.
Kendim de kullanmam. Ya bunun zararlarını az çok biliyorsun. Yani ben yemem.
Ekmek yemiyorsunuz mu hocam?
Sigara içildiği kadar, sigara insan sigarasını içtiğini biliyorsun, içiyor. Kendini alıp koyamıyor, bırakamıyor. Yani bu, bu, bu bir rahatsızlık. Şimdi o sigara içen adama ne kadar zor geliyorsa, o çok yemek yiyen insanın da onu bırak diye, diyemek çok zordur.
Bana ekmeği bırak desen hocam.
Ama spor. Şimdi ya, tamam iki dilim, üç dilim ekmek insan yer ama yani kardeşim ben pilavı ekmekle yiyen, makarna ekmekle yiyen insan biliyorum ya.
Ha öyle öyle hocam. Ama hocam fırından da böyle sıcak sıcak çıkınca.
Hocam o sıcak bizim köy ekmeği çıksa ona tereyağı, bal koy.
He.
Bizim köyümüzün balından, tereyağından.
Öyle güzel oluyor ya.
O arasına katsın, önemli değil. Ama pilav yapmış bir tencere, inan ekmekle yediğini gördüğüm insan biliyorum ya. Pilavla ekmek yenir mi? Veya makarnayla ekmek yenir mi?
Ama çok lezzetli oluyor hocam.
Avrupa'ya gidin. Avrupa'da ekmekler hep küçük küçüktür. Büyük ekmek bulamazsınız.
Hmm.
Hep küçük küçüktür. Neden? Ekmek yemezler. Ama onlar da ne yerler? İşte abur cubur şeyler yerler. Aynı şey.
Yani ondan.
Abur cubur aynı şey. Fark eden bir şey yok.
Sözde sağlıklı besleniyorlar.
Fasafiso.
Panik atak için o zaman bir şey yapma. Rahman suresini okusunlar mı hocam?
Bunu, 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 bunu yok değil.
Değil.
Onunla ilgili ben sana söyleyeyim. Onunla ilgili Kur'an'da Müzzemmil suresi var.
Müzzemmil.
Müzzemmil suresi. Bu Müzzemmil suresini hocam yatsı ezanı var ya, yatsı ezanı. Takip edecek bunu. Bak bunu not al hocam.
Evet, alıyorum hocam.
Yatsı ezanı okunurken karanlıkta olacak bu. Müzzemmil suresi. Yatsı ezanı Allahu Ekber dediğinde okuyacak. Yatsı bitsin önemli değil. O devam edecek.
Önemli değil. Tamam.
Onu bir bardak suyu okuyup içecek. Hemen içecek ama.
Bir bardak suya oku, iç.
Okuyup içecek. Bakın yatsı ezanı okunuyor. Allahu Ekber dedi. Sesi duydu. O Müzzemmil suresini okuyacak.
Ses sesi oku.
Okusun, ezan devam etsin veya bitsin önemli değil. O yetiştirdi yetiştiremedi.
Tamam.
Ama başlangıcı aynı anda olacak. Hocam bu ezanda olan bereketin, rahmetin manalarını bir bilseniz, şu Bismillahirrahmanirrahim'de olanları bir bilseniz var ya. Ya ben davetiye kuruyorum, davetiyede yedi kavmi diziyorum böyle. Diziyorum yani. Birini anlatıyorum, Bismillahirrahmanirrahim diyorum, davetiye kuruyorum. Birine La ilahe illallah Muhammed Resulullah diye davetiye kuruyorum. Birine e, La ilahe e, Allahümme enüttüne bir tam ifade diye davet kuruyorum. Hı hı. Hocam o Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz şeyden daha kuvvetli geliyor. Akım oradan daha çok geliyor. Hı. Hiç kaçamıyor. Yani onu, o Bismillahirrahmanirrahim, işte Bismillahirrahmanirrahim okuyacaksın. Ne korkması ya?
Ben sizden bir radyo programındayken hocam, İbrahim abiyle program yapıyorsunuz. Orada şunu duymuştum. Eve girdiğinizde selamun aleyküm, Bismillahirrahmanirrahim deyin. Öyle girin dediğinizi duymuştum.
Kesinlikle hocam. Bak kesinlikle. Hele erkeğin, bakın hele erkek bir adamın evine girdiği an, bak erkek bir insanın evine girdiği an, babanın evine girdiği an, selamun aleyküm, Bismillahirrahmanirrahim deyip sağ ayağından girmesi bereketli giriyordur.
Bak şimdi besmele deyince o aklıma geldi hocam. Hmm.
Hanımın da bir şey diyecekse diyemez ha.
O da susar.
Kalır hocam böyle ondan sonra.
O da kalır. İnan o da susar. Bir şey demez ya. Selam verdi. Bismillahirrahmanirrahim dedi.
Besmele de çekti.
Allah'ın rahmetini, rahmetini çek. Çünkü Bismillah Bismillah.
Ne mübarek adam olmuş falan.